Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X D'de bu bırak kendini çıkartmasının nasıl açılacağını gösteriyorum. Gidiyoruz. Bu arada ben de bilmiyorum, yani deneyeceğiz. İki tane seçeneğim var. İkisini de deneyeceğiz yani, tamam mı? Videoyu sonuna kadar izleyip sonra yapın. Ne yavaş ya.
Wow.
Robotun üstüne çıkın. Çi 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 çi. Kapıya koyup ve işte çıkartmamız geldi. Bu arada neden kardeşimin hesabından, Elisa'nın hesabından oynuyorum?
Oh my god.
Ben de bu çıkartma vardı. Yanlışlıkla almıştım. Ve işte birinci gizli çıkartmamız alındı. İkincisi hangisiydi? İkincisi buraya girin. Koş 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 koş. Bir sıkıntı. Tamam, şimdi bu ne yapıyor demeyin. Evet. Evet. Burada ayakkabımızı çıkartıyoruz. Hı hı, böyle. Böyle olması gerek. Ve bu oyuna girelim. Açıldı. Çıplak ayakla bu oyunu bitirirsek bize bir çıkartma geliyormuş. Öyle biliyorum. Yani. YouTuber var mı? Benden başka. Koş koş koş. Bunu ben bitireceğim. Siz de izleyin. İzlemeye devam edin. Tam videoyu ileri sarabilirsiniz. Çünkü sıkıntı bir şey bu. Yani birazcık uzun sürebilir. Neyse. Oo, çok iyi atladım. Neyse. Ne boş yaptım. <gasps> Ha, tamam, yaklaşmışız neyse ki. Bitiş mi bundan sonraki? Sonrası. Ve bitiş. Bitişe geldik. Para. Ver paranı. Al diyoruz. doksan bilet.
Ve gittik. Gidiyoruz. Şimdi gelmiş mi? Gelmedi.
Oh no!
Demek ki yok. Bu çıkartma nasıl alınır? Bu çıkartmayı böyle alabilirsiniz. Ve videodaki ikinci çıkartmamız. Bu. Üçüncü çıkartmamızı almak için sahile gidiyoruz. İnşallah mikrofon açıktır. Lan ayakkabımızı giymeyi unuttuk. Neyse. Hadi. Yanıma geldi kar Elisa. Elisa şu an petimiz yanımızda olmadığı için Elisa petimiz. Sahile gittik. İnşallah parasını harcadım diye kızmaz. Yani beş yüz T L zaten ya. Buradan. Oo, hani
Hayır deme. Hayır.
ikincisi yaz zamanı. Üçüncü çıkartmamızı aldık.